Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere salçası, salçalı yoğurt çorbası yapacağım arkadaşlar. Tencereme dört yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. bir su bardağı tel şehriye ilave ettim. Şehriyeleri biraz kavurdum. bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Üçünü yine biraz kavurdum. Unun kokusu çıkana kadar kavurdum arkadaşlar. Bu arpa şehriye de olabilir. Unun kokusu çıktı. Üzerine bir litre sıcak su ilave ettim. Eğer size katı gelirse bir bardak su tekrar ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber ilave ettim. Şehriyeler yumuşayana kadar kaynattım. Bir su bardağı yoğurdun üzerine bir yumurta ilave ettim. İyice karıştırdım. Ve çorbamın suyundan bir kepçe ilave ettim. İyice karıştırdım ki çorbam kesilmesin. Yavaş yavaş ilave ettim. Karıştırarak bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Tuz da tamamen isteğe bağlıdır arkadaşlar. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. En son altı yedi dal maydanoz küçük küçük doğradım, ilave ettim ve çorbam kaynadı, artık hazırdır arkadaşlar. beş dakika bekletiyoruz, sonra servis edeceğiz. beş dakika bekletirseniz çorba daha güzel kendine geliyor, birbirleriyle özleşiyor arkadaşlar. Çorbam servise hazır. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.